Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bursa'da araba kullanmak için yaşı tutmayan bir genç babasının arabasını kaçırdı. Daha sonra arabayı yine kendi yaşlarındaki arkadaşına verdi. Direksiyon başındaki şahsın aynı zamanda sigara yakmaya çalışması faciayı da beraberinde getirdi. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir süre ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. on yedi yaşındaki gencin kullandığı araç çiçekçinin önünde süslenen aracın kapısını kopardı. Bu sırada araca binen vatandaş ise ölümden saniyelerle kurtulmayı başardı. Geçen gün saat on üç sıralarında Merkez Yıldırım ilçesi Selçuk Bey Caddesi'nde iddiaya göre babasına ait Şahin model otomobili izinsiz alarak arkadaşıyla gezmeye çıkan on yedi yaşındaki genç aracı on yedi yaşındaki arkadaşına verdi. Selçuk Bey Caddesi'ne geldikleri sırada seyir halindeyken sigara içmek isteyen genç sürücü aşırı hız sebebiyle direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kaldırıma çıkmamak için manevra yapan genç çiçekçi önünde düğün için süslenen otomobilin kapısını kopardı. Çiçekçide işlemleri biten sürücünün aracına bineceği esnada meydana gelen kazada sürücü anlık şokla araçtan inemedi. Ehliyetsiz sürücünün kullandığı otomobil daha sonra savrularak karşı şeritte park halinde bulunan üç araca daha çarparak durabildi. Çevredeki vatandaşların yardımıyla üç genç araçtan çıkarıldı. Kısa süre sonra aracın L P G tankı patladı. Cadde esnafı dükkanlarında bulunan yangın tüpleriyle aracı söndürdü. Yaşanan kazada ölen ya da yaralanan olmazken beş araçta maddi hasar meydana geldi. Kaza anı güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.